Şimdi dernekler, vakıflar verileri hukuka uygun olmayan şekilde alırsa, işlerse bunların ceza yaptırımları var mı? Kurum kapanır mı? Hapis cezası var mı? Yahut maddi olarak parasal bir ceza var mı?
Evet. Şimdi kişisel verilerin korunmasıyla alakalı cezalar ikiye ayrılıyor aslında. Hapis cezaları ve idari para cezaları olarak. İdari para cezaları kişisel verilerin korunması kanununda düzenlenmiş durumda. Kişisel verilerin korunması kanunun 18. maddesine göre örneğin aydınlatma yükümlülüğünü yerine getirmeyenler için kanunda şu anda 5.000 ila 100.000 Türk lirasına kadar bir ceza öngörülmüş ama bunlar her sene yeniden değerleme oranı uyarınca artırılıyor. Şu anki miktarı aklımda değil. Ama en az olacağını söylüyorum. Şu an daha fazla. 5.000 ila 100.000 lira arasında bir para cezası var. Aydınlatma yükümlülüğünün yerine getirilmemesinin cezası. Onun dışında veri güvenliğine ilişkin yükümlülüklerin yerine getirilmemesi halinde 15.000 liradan 1 milyon liraya kadar para cezası var. Yani sizin almanız gereken, verilerin çalınmaması için almanız gereken, korunması için almanız gereken belli başlı teknik ve idari yükümlülükler var. Bunların alınmaması halinde 15 binden 1 milyon Türk lirasına kadar para cezası var. Kurulunun, Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun verdiği kararları yerine getirmediğiniz halde 25 bin Türk lirasından 1 milyon Türk lirasına kadar para cezası var. Bir de verbise kayıt yükümlülüğünü yerine getirmeyenlerin cezası var ama o dernekler ve vakıflar bundan istisna olduğu için ona değinmiyor. Bu şekilde para cezaları var. Onun dışında da Türk Ceza Kanunu'nda hapis cezası öngörülmüş olan suçlar var. Örneğin kişisel verilerin hukuka aykırı olarak kaydedilmesi halinde 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası var. Tabii dediğim gibi Türk Ceza Kanunu'ndaki hapis cezaları kurumlara uygulanamaz. Hapis cezalarıyla muhatap olan kişiler gerçek kişilerdir. Zaten mantıken de bir kurumu hapsedemezsiniz, bir tüzel kişiliği. Oradaki sorumlu gerçek kişiye bu ceza verilebiliyor. Sorumlu gerçek kişi de kurumun iç işleyişinde belirlediği kişi. Bu tespit edilirse kişisel verilerin hukuka aykırı olarak kaydedilmesi halinde 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası var. Verilerin, kişisel verilerin hukuka aykırı olarak verilmesi veya ele geçirilmesi halinde de bir başkasına veren, yayan veya ele geçiren kişi 2 yıldan 4 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılabiliyor.
Onun dışında kişisel verilerin yok edilmesi diye bir mesele var. Eğer sizin amacınız ortadan kalktıysa veya gereken süre tutmanız için gereken süre bittiyse bu verileri yok etmeniz lazım. Bu verileri yok etmemenin de bir hapis cezası var. Bu belirlenen kanunlarla belirlenen sürelerin geçmiş olmasına karşın veriler yok edilmezse de 1 yıldan 2 yıla kadar hapis cezası var. Tüzel kişiler için de tüzel kişiler hakkında onlara özgü güvenlik tedbirleri var. Bunlar uygulanabiliyor. Örneğin şirketler için kazanç müsaderesi uygulanabilir. Yani kazançlara el konulabilir. Onun dışında faaliyet izni iptal edilebilir. Bu şekilde kurumlara da tüzel kişilere özgü güvenlik tedbirleri uyarınca cezalar verilebiliyor TCK kapsamında. Verilerle alakalı, kişisel verilerle alakalı cezalar bu şekilde.